Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Philips'in şarjlı süpürgesiyle koltuk temizlemeyi göstereceğim. Ne kadar toz çıktığını görüyorsunuz. Şu an koltuk böyle. Süpürgemizin içi de boş. Şimdi başlıyorum. Birinci kademede. İkinci kademeye alıyorum. Evet. Bir de turbo ile deneyelim. Gördüğünüz gibi ufak ufak tozlar çıktı. Şimdi sırada bu koltuğumuz var. Koltuğu da aynı. İlk başta birinci kademede. Şimdi ikinci kademede. Şimdi üçüncü kademede.
Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Burada. Bunun içi boştu. Tozları toplamış. Zaten biz normalde örtülü bir şekilde kullandığımız için çok fazla toz çıkmaması normal. Evet, şimdi tekli koltuklara geçiyoruz.